Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'nın son dönemde yaptığı açıklamalar ve yapılan araştırmaların açıklanmasından sonra altı tane ilden bahsedildi ki şu dönemde bazı illerde ikinci, bazı illerde üçüncü zirve yaşanırken koronavirüste bu iller gerçekten de çok çok iyi seviyelerde koronadan risk olmayacak kadar neredeyse o seviyelere kadar düşüş yaşamaktalar. Bu illerimiz ise Ardahan, Bitlis, Bayburt, Sinop, Siirt ve Şırnak. Bu altı tane ilimizde gerçekten de vaka sayıları çok düşük ve sanki onlara korona uğramamışçasına düşük seyretmekteler. İnşallah bu düşüşler diğer illerimizde de yansır. Ardahan, risk düşük seviyelerde seyretten illerimizden bir tanesi. Bayburt, birçok şehirde ikinci, üçüncü vaka yaşanırken bu ilimizde neredeyse vaka sayıları çok çok düşük seviyelerde. Bitlis, vaka sayılarının en az olduğu illerimizden bir tanesi, neredeyse başı diyebiliriz Bitlis için. Sinop, Sinop'ta koronayı sakin geçiren illerimizden bir tanesi, hastane doluluk oranları neredeyse hiç yok, normal yaşantıdaymış gibi. Şırnak'ta aynı şekilde. Virüse, virüse Şırnak neredeyse Türkiye'de ümit veren illerimizden bir tanesi. Vaka sayılarının en çok az görülen illerimizden bir tanesi Şırnak. Siirt'te koronayı sakin geçiren, günlük vaka sayılarında en az olan ilk beş ilimizden bir tanesi diyebiliriz Siirt için de. İnşallah bu düşüşler hastane doluluk oranlarına da yansır, diğer illere de yansır ve korona ile mücadelede artık iyi bir sonuçlar elde ederiz diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.